Sevgili Mansur Yavaş, çok teşekkür ederiz. Her şey için teşekkür ederiz ama özellikle bize atıl durumda olan yerleri yeniden kazandırıp nefes alabileceğimiz alanları beton yığınlarının arasında açtığın için sonsuz teşekkürler.
En az bütçeyle en güzel eserin çıkarılabildiğini görebiliyoruz.
Atatürk geldi, düşmanı yendi, bu güzel yurdu bizlere verdi.
Şimdi ama çok güzel olmuş, değişmiş, daha güzel olmuş.
Çok şahane bir yer olmuş.
Anlamadım ki burayı ihya eden cennetliktir. Ya bu başkanımız bambaşka bir insan.
Sürekli Ankara için bir şeyler yapmaya çabasını görüyoruz ve takdir ediyoruz.
Çok sevdik. Çok güzelmiş. Çok güzel olmuş.
Saklı bir cennetti. Bizim çocukluğumuz hep buralarda geçti.
Çocuklar için de çok güzel.
Baraj atıl bir barajdı. Şu an gördüğüm kadarıyla çok güzel bir hale gelmiş.
Şu tabiatı, şu tarih, şurayı görünce var ya artık anlatmak çok mümkün değil.
Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin bir vatandaşı olmaktan ayrıca bir gurur duydum.
Barajı eski haline dönüştürmek için büyük bir gayret sarf edilmiş.
Makul fiyatlarla yaptı bunu. Çok büyük para da harcamadı. Ben öyle okudum gazetede.
Bu yaşıma geldim. Bu kadar mutlu olabileceğim bir günü geçireceğimi tahmin etmiyordum.